Bilmiyoruz. Bu heykel Saint Andrew'in heykeli. Saint Andrew kimdir? Hazreti İsa'nın 12 havarisinden biri olduğuna inanılan bir heykel. Gürcistan'a, bu ülkeye, bu millete Hristiyanlık dinini getiren, yayan adam. Gördüğünüz gibi üzerinden bir şelale akıyor ve direkt denize dökülüyor. Neden bu heykeli bu noktaya yapmışlar? Çünkü Hazreti İsa'nın çağlar öncesinden bu dini buraya yaymak için geldiğinde gemisine bırakıp indiği limanı tam bu nokta olarak görüyorlar. Tam bu noktada Hazreti İsa'nın artık bu topraklara ayak basıp bu ülkeye Hristiyanlık dinini yaymak için kendini feda etmeye başladığı nokta olarak biliniyor burası. Ve denizden gelen bir kişinin kendilerine bu dini armağan ettiği için denizi ve dolayısıyla suyu kutsal sayıyorlar. Gideceğiniz her yerde, her şehirde size sudan bahsedeceğim. Her şehir mutlaka ama mutlaka bir su kıyısının kenarına kurulmuş. Burada da gördüğünüz gibi hemen Hazreti İsa'nın arkasından su akıyor ve önü denize döküyor. Elini görüyorsunuz. Size hemen ben de aynısını yapayım. Eli bu şekilde duruyor. Bakın. Fark ediyor musunuz? Bu şekilde duruyor. Bunun anlamını size söylüyorum. Bu ben savunuyorum. Dinini, ülkesini savunuyor. Bu ise denizi selamlıyor. Kutsal varlık olan suyu selamladığını kastediyor. Hemen altında da bakın küçük bir asker diyelim. Böyle dizine elini koymuş, her an bir harekete geçecekmiş gibi bir durumda. Bu da dini için savaşan Gürcü halkını temsil ediyor. Hazreti İsa'nın gölgesi altında dini için savaşacak bir Hristiyan Gürcü vatandaşını temsil ediyor. O da tabii ki denize dönüyor.